Hello arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Sabah uyanırım.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Jonathan'ı aldığım yere götüreceğim. Orada muayenelerini yapılacak. Sonra ben kendim spora gideceğim falan filan. Jonathan'ı bırakacağım, eve geleceğim, tekrar spor çantam falan filan. Yani arkadaşlar bugün birazcık beraberiz diyebilirim. İlk önce bir Jonathan'ı uyandıralım. Jonathan. Jonathan.
Mare, mare.
Ay bebeğim benim, merhaba de. Bakın arkadaşlar size merhaba diyor. Arkadaşlar bu arada Jonathan'ın odası nasıl? 10 üzerinden puan verin lütfen. Çok tatlı bir köpek. Bir sürü fotoğrafı da var, aldığım yerde çekmiştim. Jonathan ne kadar tatlısın ya. Evet arkadaşlar şimdi Jonathan'ı burada biraz yedireceğiz. Jonathan çok aç bir köpek. Bilenler biliyor. Çok aç bir köpek. Bebeğim benim. Arkadaşlar bu arada ben Jonathan'ın odasına şöyle bir buhar şeyi koyuyorum. Yani havasını alıyor odanın.
Dedim ki her şey bende var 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 var.
Arkadaşlar şimdi bugün ne giyeceğimi çok da bilmiyorum. İlk önce bir spor çantamı hazırlayacağım. Arkadaşlar spor kıyafetimi ilk önce bunu alıyorum. Arkadaşlar spor yaparken müzik dinlemeye bayılan biriyim. Stanley Sloan tabii ki alacağım. Güzel oldu. Şimdi bunu yatağın üstüne bırakayım ki sonra unutmayayım. Arkadaşlar bugün ama görüyorsunuz yani güneş tepemde çok sıcak. O yüzden bugün üstüme güneşle uyumlu olmak için şöyle bir şey giydim. Bence gayet güzel olduk. Arkadaşlar bu çok sıcak olduğu için bir de şu pembiş gözlüğümü alacağım. Ben çok tatlı olduk bu. Jonathan'a da aslında gözlük takmak çok istiyorum ama arkadaşlar Jonathan'a benim gözlüklerim olmuyor. Arkadaşlar bu arada birazcık hastayım, o yüzden yani sesi birazcık değişik gelebilir. Yani videoda öyle geliyorsa siz gelin. Kahvaltıyı da tek başıma hazırlayacağım. Şöyle bir şeyler vardı ama toplamadım. Toplamadığım şeyler var yani.
Açım aç.
Neyse Jonathan yedi. Kendime de ne yapsam yani sabah. Gevrek varmış aslında arkadaşlar. Gevrek alalım bir tane. Sos alalım üstüne. Gevreğin üstüne sos güzel gider diye düşünmekteyim. Arkadaşlar gevreği koyacak. Allah ne oldu? Ay abur cubur açmışım. Cilbon, Cilbon gel aşkım ben seni yiyeyim. Çok güzelsin çünkü. Ay yanlış şeyi aldım, dur.
Şimdi bunu alalım. Bunu buraya koyalım. Bunu açalım. Bunun içine dökelim. Bunu da dökelim. Ben bu arada gevrek çok sevmiyorum ama şu an yiyeceğim. Ve bu sandalyede oturuyorum. Hiç arkaya geçemeyeceğim. Oha, benim en sevdiğim bitmişti en son. Hocam. Arkadaşlar bu arada Jonathan'ın en çok vakit geçirdiği yer neredeyse burası. Çünkü arkadaşlar Jonathan buradaki şeyi çok seviyor. Müziği çok seviyor. Ve bunun üstüne sürekli oturuyor. Ve bunda yüzüyor. Çünkü suya değmeyi hiç sevmeyen bir köpek. Arkadaşlar çünkü Jonathan suda çok iyi ama değil yani. Olmuyor Jonathan'da. Şimdi arkadaşlar birinci kata iniyoruz. Birinci katta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi arkadaşlar ben ne unuttum? Makyaj yapmamışım ben. Şaka mı arkadaşlar? Bu arada bir videoda da şurayı düzenleyeceğiz, tamam mı? Çok dağınık çünkü. Şimdi ilk arkadaşlar Jonathan'ın daha çok böyle yandığı için güneşte onun tüyleri zarar gördüğü için onu bu güneş kreminden, kendime de bu güneş kreminden süreceğim.
Gözlükle makyaj yapılmaz diyenlere gel.
Şimdi bu arada kıyafetim. Her yerden bir şey fışkırıyor. Gerçekten her yerden bir şey fışkırıyor.
Buzdolabım var, çamaşır makinem var, var da var.
Şimdi dur, fondöten lazım. Keşke kendim bu fondötenden süreceğim. Ama gözlüğümü çıkartmam lazım fondöten sürerken.
Gözlükle makyaj yapılmaz diyenlere gel.
Kendime fondötenden süreceğim. Hemen dağılıyor bu arada arkadaşlar. Süngere hiç gerek kalmıyor. Ben fırçayla dağıtıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şunu şuraya koy bir ya. Şöyle bir allığımız var. Ben bu allığa bayılıyorum. Sergiledikleri için en sevdiğim allığım. Bu üzerinde çiçek deseni var zaten. Hepsinden farklı. Şimdi bunu buraya koyalım. Arkadaşlar bir de pembiş bir ruj tercih ettim ben bugün için. Ne unuttum, ne unuttum. Dur dur. Şimdi bu arada bunların hepsi makyaj çantamın içerisinde. Makyaj çantamdan alıp kullanıyorum ben. Niye bilmiyorum böyle hiç şey yapasım gelmedi. Parfüm de sıkalım. Aslında bunu en son yapmam gerekiyordu. Ama parfüm pudrayı dağıtıyor. O yüzden ben pudrayı hep en son yaparım. Arkadaşlar her yer pudra oldu. Dur, sana da pudra. Sana da pudra yapalım. Arkadaşlar bundan benim saçlarıma besleyici yağ olarak kullanıyorum ben bunu. Benimki daha küçük fakat Jonathan'ınki ne kadar büyük, bakar mısın? Çok güzel değil mi? Ve çok güzel kokuyor bu arada Jonathan. Arkadaşlar bebek şampuanı kullanıyorum ben Jonathan için. Çok tatlı. Evet, Jonathan güzel kokması için çok işe yarıyor bu arada. Tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar far süreceğim. Buraları çok dağınık. Hangi farımı sürsem diye karar bile veremeyeceğim kadar dağınık.
Bunda daha bir mat tonlar var. Bu birazcık daha böyle nasıl desem. Ama ben bugünlük böyle biraz makyaj yokmuş gibi bir görüntü istiyorum. Kahverengimsi bir görüntü istiyorum göz üstümde. O yüzden böyle deneyeceğim. Arkadaşlar bence çok güzel oldu. Şimdi ojelerimizden hangisini sürelim? Bence bunu oje sürmeyelim arkadaşlar. Çünkü bu şey ne bileyim sanki oje olmayacak gibi geldi bana. O yüzden ben oje sürmeyeceğim. Ama Jonathan'ın bakımını da yapacağız arkadaşlar. Götürüyor olabilirim ama Jonathan'ın da bakıma ihtiyacı var. Önce tarıyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar tüy çıkıyor. Bununla da tarıyorum. Jonathan'ın şampuanıyla Jonathan'ı tekrar bakın. Bakın bakın bakın. Şöyle arkadaşlar, bu arada herkesin evinde bence bulunmalı. İlk yardım çantası öyle. Bence güzel bir çanta bu arada. Benim hoşuma gidiyor. Jonathan'ı arkadaşlar damlatıyorum şimdi bundan. Çünkü Jonathan çok mikrop kapıyor. Var ya, ben çok mikrop kapıyorum. Hemen biz mikrop kapıyoruz. O yüzden birazcık dikkat ediyoruz kendimize. Arkadaşlar şimdi biz çıkacağız. Bu arada arkadaşlar koltuklar nasıl? Yeni aldım. Aldım. Şimdi evet, şimdi arkadaşlar çıktık ama çıkamıyoruz. Birazcık zıplıyoruz. Ay ne kadar mutlu oluyor Jonathan'ım, canım köpeğim benim. Bebeğim. Neyse arkadaşlar şimdi biz çıkalım. Bu kadar naz yeter. Bakalım posta var mıyız? Postamız da yok. Yazık olsun arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Bye. Arkadaşlar ilk önce bu arada şeye gideceğiz. Jonathan'ı aldığım yere gideceğiz. Bye. Evet arkadaşlar geldik ve Jonathan hiçbir tepki vermiyor. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar şimdi burada Jonathan'ın bakımı yapılacak. Hepimiz beraber yapacağız. Jonathan <laughs> çok tatlı arkadaşlar ya. Arkadaşlar normalde ben bu köpeği alacaktım. Sonra Jonathan'ımı gördüm. Bu köpeğin böyle tüyleri çok yüzüne de yüzüne geliyor. Yani hiç yüzü falan gözükmüyor köpüşün. O yüzden Jonathan'ı aldım. Jonathan da aslında böyle tüylü bir köpek ama o daha bir tatlı. Arkadaşlar burada böyle kuluçka makinesi var. Şimdi Jonathan'ı buraya koyacağız. Jonathan ay yiyeceğim. Şimdi burada ne yapacağız? Bakımını yapacağız, yıkayacağız. Sonra işte iğnelerini yapacağız, aşılarını yapacağız. Temizlik falan filan her şeyini yapacağız yani. Daha gelmesi gerek kalmayacak. Her yılda bir tekrarlayacağız ama değil mi? Evet. Arkadaşlar her yılda bir tekrarlanıyor bu arada. Burada bazı kedilerin röntgenleri var. Bakar mısınız kediye? Kolu kırılmış bebeğimin. Bu röntgenleri çöpe atabilirim. Sizin aldım. Burada arkadaşlar kuluçka makinesine koyabileceğimiz yumurtalar var. Onlar işte. Şimdi arkadaşlar Jonathan serum falan takacağız. Ama bilmiyorum yani Jonathan durur mu hiç şey yapmıyorum.
Ben Jonathan'ın duracağından eminim. O uysal bir köpek çünkü.
Gel bakalım Jonathan.
Arkadaşlar şu an Jonathan'a serum takılıyor Jonathan. Ay hiç acımıyor. Neyse arkadaşlar onun serum bitene kadar. Arkadaşlar benim evdekiye çok benzemiyor mu bu? Ay bebeğim ilk önce bak seni alacaktım. İlk almamışım ama bak Jonathan'ım var benim. Arkadaşlar bakın burada da böyle hayvanlar var. Bunu çok beğenmiştim ama böyle yüzü çok böyle sanki artık bunalmış her şeyden, hayattan bıkmış gibi gözüküyor o yüzden. Bu köpeği görmeye hep korkuyordum. Serseriye benziyor. <laughs> Sanki böyle birçok kedi ve köpekle kavga etmiş gibi ama yine de bence çok tatlı. Tamam geç yerine bebiş, kızdırdık seni. Uyu hadi. Şurada şöyle bir kedi var. Ben kedi istemiyordum. Köpek istiyordum. O yüzden kedilere hiç bakmamıştım. Arkadaşlar burada çok tatlı. Arkadaşlar burada bir sürü hayvan var. Şu köpeğe ben ilk gördüğümde bayılmıştım. Dedim ki bu köpek benim olmalı dedim. Sonra bu köpeği görüp o köpeği bıraktım. Dedim tamam bu köpeği alacağım dedim. Götürdüm götürdüm götürdüm. Sonra öyle Jonathan'ı gördüm. Dedim ki bu köpek benim olmalı. Arkadaşlar bakın bu düğmeye basınca bunlar ne yapıyor? Bakın burada parkur yapıyorlar. Hadi git sen de yap parkur. Sen parkur yapabiliyor musun? Ay bak o da parkur yapıyor. Ama dur yorulmayın zaten. Arkadaşlar çok tatlı köpüşler var. Şu köpeği de ben ilk gördüğümde beğenmiştim ama alacağım dememiştim yani. Bu köpek de güzeldi. Arkadaşlar işte bu köpek. Bu köpeğin ayakçı, ayakçı, ayakçı. Ay bebeğim ayakçı yok. Ayakçı yok derken yani ayakçı yok. Evet arkadaşlar bunun içinde de gördüğünüz gibi tavuk var. Böyle çok tatlı hayvanlar var bence. Burada ne var? Civciv var. Arkadaşlar burası ahıl. Bence çok güzel. Yani çok tatlı bir yer hayvanlar için. Arkadaşlar bakar mısınız? Burada bir eşeğimiz var. Ama çok güzel. Böyle üstüne biniyorsun, seni araya getiriyor. Bu arada hepsi eğitilmiş. Hiçbir şekilde saldırıları yok. Arkadaşlar bu ineğin maalesef ki bir ayağı kırıldı. Bir kaza yüzünden. Kazayı arkadaşlar videonun sonunda unutmazsam anlatacağım. Kuzuya bakar mısınız? Ay çok tatlı. Kedi. Tavşan. Neyse arkadaşlar şimdi Jonathan'ın bakımı bitmiştir. Ben Jonathan'ı alayım. Ya bakım derken serumu. Bitti mi? Tamam bitti. Evet şimdi Jonathan'a ne yapacağız? Bunları bir atalım. Şimdi Jonathan'ı ilk önce buraya koyacağız. Jonathan çık aşkım oraya hadi. Şey biraz yapacak bir şey yok ona ama Jonathan, Jonathan çık hadi yukarı çık. Aferin oluşma. Şimdi Jonathan'a bazı tüylerini kenarlardan alacağız. Zararlı tüylerini.
Normalde bunlar operasyonda yapılıyordu ama Jonathan'ın bir operasyon gereği yok. Bunu da aslında Jonathan'a gerek yok. Ben bilmiyorum ama yapıyorlar işte şu an. Arkadaşlar bakın şöyle bir de iğne benzeri bir şey var. Hiç acıtmıyor burada, kulakları sağlığı için. Hiç acıtmayan bir şey. Yani köpeğiniz varsa köpeğiniz yaptırırken sakın korkmayın. Çünkü köpekler en küçük durumda bile yani ağlayabiliyorlar. Böyle şeyler vardı arkadaşlar. Şimdi Jonathan'a ilacından içireceğiz. Arkadaşlar bakın Jonathan'ın ilacı yeşil. Evet arkadaşlar şimdi burada böcek karşıtı bir şey var. Krem. Ondan da Jonathan'ın her yerine sürüyoruz. Jonathan asla hiç böceklenmiyor. Çünkü hep yani iğneyle falan filan dışarı çıkıyor. Ay iğne demişim işte. Kucağımda zaten dışarı çıkıyor. O yüzden imkansız aslında Jonathan için bu ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bakın burada Jonathan'a göre yiyecekler var. Şimdi Jonathan bunların hepsinden yiyecek. Jonathan buradayken bunları çok seviyormuş bu arada, öyle duydum. Evet çok seviyordu. Şöyle bir bisküvi var. Bu normalde biz onu çok sevdiği için ödül maması olarak veriyorduk. Arkadaşlar Jonathan'ın iğne rengi, ilaç rengi işte yeşil olduğu için onu yeşil şeyler veriyoruz bu arada. Bu böyle uygulanıyor. Kulak temizliği için kulak çöpü kullanıyoruz. Köpekler için bu arada yani acıtmıyor. Arkadaşlar bir de Jonathan'a böyle yeşil bir paketi var Jonathan'ın. Ay çok tatlı bebeğim. Bu ne? Bu da bir ilaç ama bu kediler için. Bu ilacın bunun içinde ne işi var? Bunu buraya koyalım. Şimdi şöyle bir köpekler için ilaç var. Bundan Jonathan içmiyor. Çünkü ona gerek yok. Evet arkadaşlar şimdi Jonathan'ın şey bu kadardı. Ama şimdi yıkanacak, bakımları yapılacak. Jonathan'ı sonra eve götürüp bırakacağım. Ay ışığı kapattım pardon. Şimdi açalım. Arkadaşlar Jonathan yıkanıyor. Çok uysal bir köpek bu arada. Hiç ağlamıyor yıkanırken. Jonathan'ı hep mavi şampuanla yıkadıkları için hala o mavi şampuandan vazgeçememişler. Jonathan yok. Jonathan artık benim. Jonathan'ı yıkarken tarıyorlarmış. Ve damlalar damlatıyorlar. Aynı benim gibi. Ben de Jonathan'a çok fazla damla damlatıyorum. Jonathan'ın dişlerini fırçalıyorlar. Ben Jonathan'ın dişlerini ilk aldığımda fırçalamıştım. Sonra gerek olmadığını düşünmüştüm. Ama artık ben de düzenli fırçalayacağım. Ay çok tatlı. Şimdi Jonathan'ı eve bırakacağım arkadaşlar. Bir de kılıçkayı yatımını görmek istiyorsanız isteyebiliriz veterinerimizden. Evet yatırabiliriz hemen. Evet arkadaşlar şimdi kuluçka makinesini ilk önce alıp şuraya koyuyoruz. Ben de bilmiyorum. Jonathan'ı şuraya koyalım. Sonra ne yapacağız? Bunu alıyoruz o elindeki yumurtaları oraya diz. Arkadaşlar bu arada bunların hepsi tavuk yumurtası. Yani Bir zararı yok. Böyle şimdi bunlar böyle kuluçkada kalıyorlar. Ve bir sürü civciv çıkıyor. Ne kadar yumurta varsa o kadar civciv çıkıyor. Bakın. Ben sarı civciv istiyordum. Ama bunlar arkadaşlar farklı renkli yumurtalar olduğu için sarı renkli civciv çıkmıyor. Arkadaşlar bu arada hemen dur bekle kucağıma alayım ben de. Canım bir dakika. Bunları buraya koyup yıkıyorlar. Ki bir şey olmasın onlara diye. Dakika. Yıkıyorlar ve tavuklar çok şey hayvanlar olduğu için, temiz hayvanlar olduğu için böyle kapatıyorlar önlerini. Neyse arkadaşlar, Jonathan'ın günü bu kadardı. Şimdi benim günüme gelecek sıra. Ama şimdi benim günümü bu videoda mı çeksem onu çok bilemedim. Ama neyse çekelim. Çektik o kadar. <laughs> Şimdi arkadaşlar benim günüme geçeceğiz. Ama ilk önce Jonathan'ı eve bırakmam gerekiyor. Ben Jonathan'ı eve bırakayım. Spor kıyafetlerimi alayım ve gidelim. Spor yerine görüşürüz. Bye.
Think about me every night. Oh.